Peyrüze Mini Futbol Türkiye'den herkese selamlar. Bu akşam Dönerci Serkan Usta ve Selçuk Otomotiv karşı karşıya gelecek. İki takımın ilk yedisini isterseniz sizlere aktaralım. Dönerci Serkan Usta, kalede Ben Hur Yardımcı, Yalkın Rüzgar, Hasan Emre Aydın, Saadettin Kayalar, Hakan Hatipoğlu, Saruhan Yazgun ve Özkan Yılmaz ilk yedisiyle bu akşam sahada olacak. Sarı lacivertli ekip Selçuk Otomotiv, kalede Erdal, Doğukan Böcek, Mehmet Beyazıt, Özer Vatansever, Fırat Akbaş, Resul Selçuk ve Uğur Balkanlı. İlk yedisiyle bu akşam Fikirtepe Dumlupınar Spor Kompleksinde yeşil sahadalar. İlk düdük sesi çalıyor, mücadele başlıyor. Doğukan Böcek. Tekrar Doğukan. Fırat Akbaş'ın pası Mehmet Beyazıt. Uğur Balkanlı. Tekrar Fırat. Fırat'ın pası Resul Selçuk'a doğru bir pas. İsabet yok. Doğukan Böcek. Özer Vatansever. Yalkın Rüzgar. Yalkın verdi pasını. Uğur Balkanlı kademeye giriyor. Mehmet Beyazıt'ın pası. Hakan Hatipoğlu. Saruhan'ın koşu yoluna Hakan'dan pas. Top dışarıda. Mehmet Beyazıt. Doğukan Böcek. Doğukan. Doğukan'ın vuruşu Yalkın Rüzgar. Ayak koyan isim. Yalkın Rüzgar. Saruhan kendini gösterdi. Yalkın'ın uzun pası Saruhan'dan kafa. Top dışarıya gidiyor. Hasan Emre Aydın. Saadettin çok güzel döndü Saadettin Kayalar. Saadettin, Fırat'ın müdahalesi var. Serbest vuruş. Dönerci Serkan Usta'nın. İşaret verildi. Orta arka tarafa Hakan Hatipoğlu. Topun gelişine. Top dışarıda. Yalkın Rüzgar. Özkan Yılmaz. Hasan Emre Aydın. Özkan Yılmaz. Saruhan bıraktı. Doğukan Böcek araya giren isim. Mehmet Beyazıt. Resul Selçuk.
Doğukan Böcek. Saruhan'ın müdahalesi var. Serbest vuruş Selçuk Otomotiv kullanacak. Hemen kullanıldı serbest vuruş. Vuruş Fırat'tan, kaleci Benhur. Fırat Akbaş müthiş vurdu Benhur. Aynı güzellikte korner. Doğukan Böcek kullandı köşe vuruşunu. Top doğrudan dışarıya gitti. Öncesinde Fırat'ın yaptığı hareket faul. Saadettin Kayalar. Saruhan Yazgun, Hasan Emre Aydın vurabilir. Hasan Emre yerden vurdu, kaleci Erdal. Atak devam edecek. Saruhan Yazgun. Özkan Yılmaz ayağının dışıyla gönderdi. Hakan Hatipoğlu bıraktı. O noktada Erdal'ın müdahalesi var. Özkan Yılmaz uzak mesafeden vuruş, savunmadan döndü. Bir vuruş daha direkten taca gidiyor top Özkan Yılmaz. Üst üste vuruşlar Özkan'dan. Mehmet Beyazıt. Fırat Akbaş. Özer Vatansever yerden gönderdi Özer. Mehmet Beyazıt bıraktı. Vuruş, top ağlarda gol. Özer Vatansever. Topu ağlara gönderen isim Selçuk Otomotiv bir sıfır öne geçiyor. Özer Vatansever. Uğur Balkanlı. Mehmet Beyazıt. Doğukan Böcek iyi sıyrıldı Doğukan. Doğukan yerden vurdu, kaleci Benhur. Korner. Özer kullandı köşe vuruşunu, Yalkın kafayla karşılıyor. Hızlı hücum şansı şimdi. Saruhan Yazgun. Saruhan sıyrıldı karşı karşıya o noktada. Fırat'ın müdahalesi var, evet. Serbest vuruş Dönerci Serkan Usta'nın. Özkan Yılmaz ve Saadettin Kayalar topun başında. İşaret geldi. Özkan Yılmaz. Özkan yerden vurdu, barajdan döndü. Mehmet Beyazıt. Doğukan Böcek. Doğukan. Mehmet Beyazıt. Yerden pas. Resul Selçuk bıraktı. Uğur Balkanlı. Özer Vatansever. Resul Selçuk. Ortaya çevirdi. Gol pozisyonu, Yalkın yatarak müdahale. Kontratak şansı Serkan Usta adına. Saruhan Yazgun. Çalımını attı Saruhan. Yerde kaldı Saruhan. Hakem serbest vuruş işaret ediyor. İşaret verildi.
Saruhan bıraktı. Saadettin yerden vurdu, ağlara gönderdi. Saadettin Kayalar. Dönerci Serkan Usta'dan bir serbest vuruş organizasyonu. Saruhan Yazgın bıraktı. Saadettin Kayalar topu ağlara gönderen isim. Mücadelede eşitlik var. Fırat Akbaş uzun gönderdi. Özer oyunda tutmayı başardı. Özer vatansever sıyrıldı. Özer gidiyor, verdi pasını şimdi. Doğukan Böcek vuruşunu yaptı. Kaleci Benhur, top ağlarda gol. Doğukan Böcek. Selçuk Otomotiv saniyeler önce kalesinde beraberlik golünü görmüştü. Ama galibiyet golü hiç bu kadar erken olmamıştı. iki birlik üstünlük var Selçuk Otomotiv adına. Gol Doğukan Böcek. Top Selçuk Otomotiv'de kaldı. Özer Vatansever. Doğukan Böcek. Şimdi Resul Selçuk savunma karşılıyor. O noktada sarı kart çıkıyor. Dönerci Serkan Usta da Saruhan Yazgun'a. İşaret verildi. Serbest vuruş kullanıldı. Uğur Balkanlı vurdu. Hasan Emre Aydın karşılayan isim. Fırat Akbaş. Doğukan Böcek. Doğukan. Doğukan gidiyor. Vuruşunu yaptı Doğukan. Özkan Yılmaz'ın müdahalesi var. Korner. Resul Selçuk köşe vuruşunu kullandı. Arka tarafa kafa vuruşu Fırat'tan. O noktada yanlış görmediysem Saadettin Kayalar yerdeki isim. Dönerci Serkan Usta da. Şimdi Mehmet Beyazıt. Mehmet. Dönebilecek mi Mehmet? Özer Vatansever. Resul Selçuk. Resul Selçuk. Vuruşunu yaptı Resul Selçuk. Benhur Yardımcı kapattığı köşede gol izni vermiyor. Özkan Yılmaz. Saruhan Yazgun. Pasını verdi şimdi Sertan, karşı karşıya vuruşunu yaptı kaleci Erdal. Erdal kalesinde gol izni vermiyor. Köşe vuruşunu kullanacak Ser Dönerci Serkan Usta. O noktada Uğur Balkanlı'nın müdahalesi var. Bir korner daha.
Topun gelişine vuruş, muhteşem bir gol! Özkan Yılmaz! Arka tarafta kendini unutturdu. Plaseyle, ayağının içiyle topun gelişine muhteşem vurdu Özkan. Yalkın Rüzgar, Saadettin top istedi, aldı topu Saadettin Kayalar. Saadettin. Kaptanı Saadettin, Doğukan Böceğin pası şimdi Resul Selçuk. Mehmet Beyazıt destek veren Özer Vatansever o sol tarafı tercih etti. Yine Resul Selçuk. Yerde kaldı Mehmet Beyazıt topsuz alanda. Oyun devam ediyor. Yalkın Rüzgar. Şimdi Saruhan Yazgun. Saruhan için hızlı bir top. Evet, V A R kontrolü yine devrede. Az önce topsuz alandaki mücadele için bir kontrol sağlanacak. Bir V A R kontrolü sağlanacak. V A R kontrolü yapıldı. Hakem penaltıyı verdi. İşaret geldi. Resul Selçuk geliyor. Resul Selçuk burada attı golü Resul Selçuk. Selçuk Otomotiv bir kez daha öne geçiyor ilk yarının son dakikalarında. Mücadele tekrar başladı. Şimdi pas Saadettin Kayalar'a. Kaleci Erdal. Hemen başlattı eliyle Mehmet Beyazıt. İtirazlar var. Özer Vatansever. Doğukan Böcek vurdu yerden. Savunma karşılıyor. Bir V A R kontrolü daha. Kontrol yapıldı. Mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Özkan. Mehmet Beyazıt ve Sertan mücadelesi. Saadettin Kayalar yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Vuruş, top ağlarda gol! Saruhan Yazgun topu ağlara gönderen isim. Gol düellosu devam ediyor. üç üç oldu. Mehmet Beyazıt. Uğur Balkanlı. Hasan Emre Aydın kademedeki isim. Şimdi Saruhan Yazgun. Saruhan yerde kaldı. Serbest vuruş. Sarı kart çıktı. Fırat Akbaş'a sarı kart. İşaret geldi. Özkan Yılmaz da vurabilir. Sertan geldi. Vuruşunu yaptı Sertan, dışarıya gidiyor. Doğukan Böcek. Ve ilk yarıda son düdük geliyor değerli futbol severler. Gol düellosu var. üç üçlük skor var.
Dönerci Serkan Usta ve Selçuk Otomotiv mücadelesinin ikinci yarısında sizlerle birlikteyiz değerli futbol severler. T V sekiz buçuk ekranlarında Peyrüze Mini Futbol Türkiye heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. İki takım da soyunma odasına üç üçlük eşitlikle gitmişti. Bakalım ikinci yarı bize neler getirecek? Eren Bayer bu arada Dönerci Serkan Usta'da oyuna giren isim. Aynı zamanda Hakan Hatipoğlu da maça ilk yedide başlamıştı. Saruhan Fırat Akbaş araya giren isim. Uzaklaştırdı Fırat. Hasan Emre Aydın, Resul Selçuk araya girme çabasında Benhur çıktı kalesinden uzaklaştırdı. Fırat Akbaş, şimdi Resul Selçuk kafa vuruşu, Benhur ikinci pozisyon, Hasan Emre uzaklaştırdı. Saruhan Yazgun şimdi Eren Bayer'den koşu var. Hakan Hatipoğlu ortayı yaptı. O noktada sarı kart Özer Vatansever'e çıkıyor. Eren Bayer'e yaptığı hareket sebebiyle. Serbest vuruşu Dönerci Serkan Usta kullanacak. İşaret geldi. Saadettin Kayalar asfaltı dışarıya gidiyor Saadettin. Bu akşam bir golle oynuyor Saadettin. Şimdi pas sağ tarafa Özkan Yılmaz. O noktada pozisyon izni vermedi Özkan. Şimdi kaptırılan top, vuruş yerden Özkan Yılmaz çizgiden çıkardı bu kez. Kafa vuruşu kaleci Benhur'da kaldı. Üst üste pozisyonlar Dönerci Serkan Usta kalesinde. Saruhan Yazgun, ayak koyan isim Doğukan Böcek. Saadettin. Şimdi kaptırılan top Resul Selçuk. Mehmet Beyazıt destek verdi ona. Resul Selçuk gidemedi o noktada Hasan Emre Aydın. Resul Selçuk da kaldı. Resul Selçuk'un vuruşunda isabet yok. Saadettin Kayalar. Hasan Emre Aydın. Özkan Yılmaz gönderdiği yerden Saruhan Yazgun. Özkan Yılmaz. Fırat Akbaş karşıladı. Hızlı hücum şansı şimdi. dörde iki yakaladı Selçuk Otomotiv. Savunma yerini aldı. Dönerci Serkan Usta da Resul Selçuk yerde kalıyor. Serbest vuruş.
Selçuk Otomotiv serbest vuruşu kullanacak. Kullanıldı serbest vuruş. Yerden top ağlarda gol. Özer Vatansever. Özer'in attığı gol dört üç oldu. Saadettin Kayalar. Pası geçmedi. Mehmet Beyazıt rüzgar gibi geldi o noktaya. Pasını verdi Resul Selçuk vurdu. Kaleci Benhur. Korner. Resul Selçuk. Doğukan Böcek. Doğukan. Doğukan vurdu. Kaleci Benhur müthiş çıkardı. İyi vuruş. Muhteşem bir kurtarış Benhur yardımcıdan. Selçuk Otomotiv'de Mehmet Beyazıt yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Hanefi Bayram Tutuş oyuna girdi bu arada Selçuk Otomotiv'de. Yerde kaldı. Serbest vuruşu Selçuk Otomotiv kullanacak. Doğukan Böcek topun başındaki isim. İşaret geldi Doğukan. Doğukan vurdu. Top barajda kaldı. Hanifi Bayram Tutuş. Mehmet Beyazıt. Hanifi'den önce Sertan, düzeltiyorum, Saadettin. Saadettin Kayalar araya girdi, yerde kaldı. Sarı kart. Uğur Balkanlı'ya çıkıyor Selçuk Otomotiv'de. Özkan Yılmaz. Yerden kullandı Özkan. Saruhan'ın vuruşu. Son temas Hanifi Bayram Tutuş'tan. Eren Bayer. Özkan Yılmaz. Süratli Özkan verdi pasını Saadettin'e. Saadettin bıraktı. Onun pasında Hakan Hatipoğlu'nun ayağı arkasında kaldı top. Bu pozisyondan gol çıkmadı. Şimdi pas Doğukan Böcek karşı karşıya. Doğukan'ın vuruşu. Kaleci Benhur. Köşe vuruşu. Yerden sert gönderdi Doğukan. Saruhan Yazgun. Hanifi Bayram Tutuş. Mehmet Beyazıt. Pasını verdi Özer Vatansever. Mehmet. Fırat'tan pas. Uğur Balkanlı. Mehmet Beyazıt. Doğukan Böcek. Uğur Balkanlı. Eren bıraktı, kaleci Benhur. Saadettin Kayalar. Saadettin yerde kalıyor. Oyun devam ediyor. Eren Bayer. Hasan Emre Aydın. Hasan Emre vurdu, direğe çarpan top dışarıya gidiyor.
Kullanıldı köşe vuruşu. Özkan Yılmaz. Fırat Akbaş karşılıyor. Benhur kalesinden çıktı. Özer Vatansever yerde kaldı. Serbest vuruş. Selçuk Otomotiv'in sarı kart. Kaleci Benhur'a çıkıyor. Mehmet Beyazıt topun gerisinde. Mehmet bıraktı. Vuruş dışarıya gidiyor. Fırat Akbaş. Eren Bayer. Yalkın Rüzgar. Yerde kaldı Yalkın, faul. Özkan Yılmaz, oyun başladı. Saruhan Yazgun. Saruhan. Şut pozisyonu aradı Saruhan. Şimdi topun gelişine vuruş. Saadettin Kayalar'dan isabet yok. Mehmet Beyazıt. Gol pozisyonu o noktada. Benhur yardımcı. Kalesini gole kapatmayı başardı Benhur. Şimdi Yalkın Rüzgar. Yalkın vuruyor, dışarıya gitti Yalkın. Bir VAR kontrolü var. Az önceki pozisyondan sonra bakalım VAR'dan sonra nasıl bir karar çıkacak? Evet, VAR'dan sonra birazcık tansiyon yükseldi tabii haliyle. Kaleci Benhur kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Evet, kalede oyuncu değişikliği sonrasında Hakan Hatipoğlu. Genelde golcü kimliğiyle tanınan Hakan Hatipoğlu bakalım. Survivor'da genelde topla atılan, hedef vurulan ya da tutulması gereken oyunlarda gayet iyi olduğunu hatırlıyorum. Bakalım kaledeki performansı nasıl olacak Hakan Hatipoğlu'nun? Hala gerginlik devam ediyor. Kalede Hakan Hatipoğlu var. Oyun yeniden hareketlendi. Yalkın Rüzgar. Yalkın yerden vuruyor. Kaleci Erdal. Hemen başlattı eliyle Erdal. Mehmet Beyazıt. Mehmet Beyazıt sıyrıldı Mehmet. Şimdi gol pozisyonu, top ağlarda gol. Selçuk Otomotiv beşinci golü buluyor. Özer Vatansever'den hat-trick. Skor beş üç. Saruhan Yazgun. Saadettin Kayalar. Saadettin. Şimdi Sertan. Uzaklaştırıyor Uğur Balkan. Saruhan Yazgun. Sertan. Özkan Yılmaz. Dönerek vuruş. Savunmanın müdahalesi var, taç. Şimdi araya girdi Doğukan Böcek. Doğukan Böcek bıraktı Resul Selçuk karşı karşıya. Resul Selçuk. Hakan Hatipoğlu ayağıyla uzaklaştırdı Hakan.
Mehmet Beyazıt. Uğur Balkanlı. Mehmet Beyazıt. Hasan Emre Aydın. Saadettin Kayalar yerden gönderdi. Özkan bıraktı. Vuruş Saadettin'den Mehmet Beyazıt. Topu ağlara gönderen isim Saadettin Kayalar. Bu açıdan birazcık o karambolde görmek bir hayli zor. Saadettin Kayalar'ın golü. Mücadelede skor beş dört. Şimdi pas. Özer Vatansever. Doğukan Böcek. Skor beş dört. Selçuk Otomotiv önde. Dönerci Serkan Usta atak geliştiriyor. Hasan Emre Aydın. Saruhan Yazgun. Sertan Tabur. Yerde kaldı Saadettin. Oyun devam ediyor. Saruhan Yazgun. Şimdi Sertan ondan önce Uğur Balkan'la araya giriyor. Mehmet Beyazıt. Resul Selçuk. Saadettin araya girdi. Topu aldı Saadettin Kayalar. Yerde kaldı Saadettin, faul. Saruhan Yazgun. Yerden vurdu Saruhan, dışarıya gidiyor. Fırat Akbaş. Mücadelede son düdük geliyor değerli futbol severler. Peyrüze Mini Futbol Türkiye'de Dönerci Serkan Usta ve Selçuk Otomotiv karşı karşıya geldiler. Selçuk Otomotiv mücadeleden beş dörtlük galibiyetle ayrıldı.